Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 2024 yılında en iyi alınabilecek oyuncu kulaklığını inceliyoruz. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Burada kullanım kılavuzumuz var galiba. Evet, şurada şöyle göstereyim. Şöyle kullanım kılavuzu. Olmazsa olmaz sticker'ımız. Şöyle göstereyim. Razer'ın sticker'ları. Bunları kullanmayacağız. Yan tarafa atıyorum. Şöyle kulaklığımız çıktı. Kutunun içinde başka bir şey var mı? Kulaklığı şimdi yan tarafa koyuyorum. Bir tane kartımız çıktı. Artı bir tane saklama bezimiz çıktı şöyle. Detay olarak şuraya Razer yazısı koymuşlar. İnce bir detay. Onun haricinde kutuda başka bir şey yok. Bunları yana gönderiyorum. Bizim asıl meselemiz kulaklıkla.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Kulaklığımızı çıkardık. Şöyle ilk bakışta kulaklığımızın askeri bir deseni var. Poligonlarda kulağımıza taktığımız kulaklıklar gibi. Kulaklığın şöyle görüntüsünü göstermek istiyorum. Ses yalıtımı kulaklığın bayağı iyi. Dışarıdaki sesleri kesiyor. Petlerimizi de şöyle göstermek istiyorum. Dışı suni deri, içi de şöyle kadife bir yapısı var. Ben bunu uzun süre kullandım kulaklığı. Bir terletme yapmadı şu ana kadar. Normalde kafa bandanalı bantlı kulaklıklar kullanıyorum ben. Ama bunun üst kısmı baskı yapmadı bana. Genellikle çok baskı yaptığı için kullanmıyordum. Ama Black Shark'ın bu modeli hoşuma gittiği için almayı tercih ettim. Kulaklığımız jack girişli. Eğer bilgisayarınız 3 jack'ı desteklemiyorsa burada yanına gönderdikleri bir kablo var. Bunu buraya takıyoruz. Bu şekilde çift jacklı olarak istediğiniz bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. Şöyle kulaklığımızın dış kısmını göstermek istiyorum size. Burada Razer logomuz, kablomuz, ses açma kapama tuşumuz, volümümüz. Şöyle. Arka sol kısımda da mikrofon açma kapama yerimiz var. Şu şekilde. Kulaklığımız 7.1 destekliyor. Bu fiyat bandında, 2000 lira bandında alabileceğiniz en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Birincisi 7.1 olması, ikincisi Razer kalitesinin olması. Üçüncüsü de mikrofon testinin diğer markalara göre daha kaliteli ve dip sesi az olan model olduğu için ben Razer BlackShark V2'yi tercih ettim. Şöyle mikrofonumuz ayarlanabiliyor. Gördüğünüz gibi.
Bunun tek sıkıntısı, ben de bunu alırken diyordum acaba mikrofonun dış kısmında jack var mı? Hani jackla çıkıp takıyor ama maalesef böyle bir şey yok. Hani eğer çıkartılabilse dışarıda takılabilecek bir kulaklık aslında tasarım olarak. Şöyle köşeden göstereyim size. Kafanızı ayarlamanız için şu sağ ve sol kısım metal. Orta aksamımız plastik. Şöyle kafa ayarı yapıyorsunuz. Evet, şimdi isterseniz kulaklığımızın mikrofon testine bakalım. Mikrofon testini bu arada çoğaltıcı ile yapmayacağım. 3 jacklı Asus TUF'un bir laptopu var. Direkt uyumlu. Yazılımını indirip direkt mikrofon testine bakacağız.
Şu an sesimi Razer BlackShark V2X'ten alıyorsunuz. Bu kulaklığın da mikrofon kalitesi bu şekilde.
Bu tarzda kulaklık klavye incelemelerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.